Hiç hoşumuza gitmeyecek bir konu. Yani aslında nefsin hoşuna gitmeyecek bir konu, ölüm gerçeği. Nefsimizin hoşuna gitmez, keyiflerimizi kaçırır. Hatta bazılarımızın hiç hatırlamak bile istemediği bir meseledir ölüm. Değil mi? Yani ölümden bahsedince, ölüm denince tebessümler donuyor, kalpler daralıyor. Kabre girmek düşüncesi insanın tüylerini ürpertiyor ve korkutuyor. Ama yani böyle oluyor diye, kalbimiz daralıyor diye, ölüm deyince ürperiyoruz, tebessümler donuyor e, diye bu ölüm gerçeği değişmiyor. Yani doğum tarihimiz nasıl belliyse aynı şekilde ölüm tarihimiz de belli. Öyleyse ne yapmak lazım? Yani bu ölümü iyi anlamak lazım. Ne kadar çok anlatılırsa, ne kadar çok konuşulursa, ne kadar çok hatırlanırsa ona göre hazırlanmak mümkün olur. Çünkü yani ne kadar korksan da efendim korkunun ecele faydası var mı? Yok. Öyleyse madem ecele faydası yoksa, madem bu mutlaka olacaksa, değil mi? Yani anlatsak da anlatmasak da, hatırlasak da hatırlamasak da, değil mi? Mutlaka herkes bu hakikatle ne yapacak? Yüz yüze gelecek. Zira Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri öyle bir ferman buyurmuş ki Estaizu billah kullu nefsin dâikatul mevt sümme ileyna turcaun buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor Mevla. Yani her can, her nefis ne yapacak? Ölümü tadacak. Kur'an-ı Kerim'in ortasına koymuş. on dört asırdır da duruyor. He, ve hakikaten de daha ölüme çare bulunabildi mi? Ölümsüzlük iksiri bulunabildi mi? Mümkün mü bu? Evet kıymetli kardeşlerim. Yani demek ki herkes ölümü tadacak. İster zengin olsun, ister fakir olsun, ister amir olsun, ister memur olsun, ister kral olsun, ister köle olsun. Demek ki bu iş olacak. Yani vakit, saat geldi mi herkes bununla karşılaşacak. Afrika'nın balta girmemiş ormanlarında yaşayan en ilkel kabilelerden tutun da oradaki yamyamlardan İngilizlerin lordlar kamarasına kadar, kontlara kadar herkes ne yapacak? Bu ölümü tadacak. Evet, kimsenin buna gücü yetti mi? Ne kadar malın olsa, mülkün olsa, makamın olsa, mevkin olsa, değil mi? He, istisnasız herkes ne yapacak? Buna boyun eğecek kıymetli kardeşlerim. Yani bakıyoruz tarihe, Kur'an-ı Kerim'den de efendim baktığımız zaman nice güçlü kavimler geldiler geçtiler. Ad kavmi geldi, Semud kavmi geldi, helak oldular. Mevla Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor Estağfirullah. Fehel terâ lehum min bâkiye. Şimdi onlardan geriye kalan bir şey görüyor musun, görebiliyor musun? Hiçbir şey yok. Kellem yânev fîhâ, sanki orada hiç yaşamamışlardı. Ne isimleri var, ne cisimleri var, ne esameleri okunuyor. Böyle bir kavim geldi geçti ve onlar da demek ki ne kadar güçlü olsalar da ne yaptılar?
Bu ölümü tattılar. Nefsimizin hoşuna gitmese de, keyfimiz kaçsa da, çünkü bak Kur'an'ın ortasına koydu Mevla. Küllü nefsin zâikatül mevt, her nefis ölümü tadacak. Dünya ne melikler gördü, ne sultanlar gördü. Nerede firavunlar? Hani nerede Nemrutlar? Bak İstanbul'dayız değil mi? İstanbul Sultan Fatih'ten önce, fethinden önce Bizans'tı değil mi? Yani bin yüz yirmi beş yıllık Bizans İmparatorluğu neler yaşadılar? Arenalarda, hipodromlarda binbir gece eğlenceleriyle feryat edenler oldu. Efendim nara atanlar oldu. Aslanlara gladyatörleri parçalatarak zevkten höykürenler oldu. O arenalarda, hipodromlarda, binbir gece eğlencelerinde. Neredeler? Neredeler? Gidin gezin efendim Fatih'i, Sur içini bakalım. Yani bunlardan bir eser bulabiliyor musun? İsimleri var mı? Esameleri var mı? Ama dün zevkten, keyiften kuduran, feryat edenler bugün aşağıda azaptan ne yapıyorlar? Feryadı figan ediyorlar. Bak hepsi gitti. Biz de gideceğiz. Dün onlar toprağın üstündeydiler. Toprağın altına. Bugün biz toprağın üstündeyiz. Yarın biz ineceğiz. Ve böylece ne yapacak? Bizi hayat değirmen gibi öğütecek. Demek ister bey ol, ister paşa, ister Hazreti Adem gibi bin yıl yaşa. Er geç gelir ölüm başa. Bir gün yatırırlar musalla denen taşa. Hepimiz oraya geleceğiz. Evet, hepimiz bir gün musalla taşına yatırılacağız. Madem ölüme çare bulunamıyor, madem kabrin kapısı kapatılamıyor, madem korkunun ecele faydası yok, öyleyse yapacak tek şey var. Nedir o? O ölüme hazırlanmak. Evet kıymetli kardeşlerim. Madem böyle bir gerçek var, yani bir gerçek konuşulmayınca, hatırlanmayınca ortadan kalkmıyor ki. He? Bilakis gündeme almadığımız zaman, bilakis onu önemsemediğimiz zaman hazırlıklar daha gevşek oluyor. O konuda daha tembel oluyoruz ve ölüme hazırlıksız yakalanma tehlikesiyle baş başa kalabiliyoruz o zaman. İşte bu hayatta, yani bu toprağın üstündeyken, can tendeyken, gözümüz görüyorken, dizimizde derman varken ne yapmamız lazım? Hazırlanmamız lazım. O kabre hazırlanmamız lazım. Evet kıymetli kardeşler. Çünkü sevkiyat devam ediyor. Sevkiyat devam ediyor. Sırası gelen ne yapıyor? Gidiyor. Yüce Allah'ın Celle Celaluhu koyduğu şaşmaz bir kural ve kanundur bu. Ne yaparsan yap, ölüm mutlaka gelecek. Ha şimdi bir korona çıktı, değil mi? Korona bir yaygın hastalık, efendim salgın hastalık oldu. Hakikaten korona vesilesiyle de çok vefat edenler oldu ama. Demek ecelleri gelmiş. Hani ecel gelince cane, hastalıklar bahane denir ya. Ha işte bir şekilde efendim öbür adam ölüyor. Niye öldü? Allah Allah bilmiyoruz. Turp gibiydi adam gitti. İşte bak görüyor musun? Yani turp gibi de gidiyor, kalp sektesinden de gidiyor, salgın hastalıktan da ne yapabiliyor? Gidebiliyor. Eğer eceli geldiyse bir şey ne yapacak? Ona bahane olacak. Ecel gelince cane, hastalıklar bahane işte yani.
Adamın eceli gelmedi mi? Ta kaçıncı kattan düşüyor, adama bir şey olmuyor. Kafası gözü yarılıyor, belki kolu bacağı kırılıyor ama gene tedaviyle vesaire adam gene hayatına devam edebiliyor. Ama öbürünün eceli gelmiş, adam düz yolda giderken düşüyor da kafayı vuruyor, beyin kanamasından gidebiliyor. Yani demek ki ecel her an her yerde gelebilir. Bu ecel var. Sonsuza kadar yaşamak mukadder değil. Eğer böyle bir şey olsaydı, eğer birisi sonsuza kadar yaşayacak olsaydı, levkâneti dünya tedûmü livâhidin lekâne rasûlullâhi fîhâ muhalledâ diyor. Eğer dünya bir kişi için devam edecek olsaydı, elbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onda ebedi kalırdı. O bile gittiğine göre, he, Allahümme rafikil ala dedi ve yüce dosta kavuştu. O zaman herkes gidecek. Bak Mevla öyle buyurdu Habibine. Estağfirullah. İnneke meyyitün ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin, onlar da ölecekler buyurdu. Demek ki ölüm konusunda kimseye ayrıcalık yok. Yarın belki sen de ben de toprağın altında olabiliriz. Ecelin ne zaman geleceği belli değil çünkü. Böyle bir dünya. Her an ölebileceğim bir dünyada ben özgürüm, ben hürüm, ben istediğimi yaparım, şöyle ederim, böyle ederim. Çok cahilane söz bunlar. Şu kapıdan çıkma garantin yoksa, çıktıktan sonra da bir araba vuracak, ölebileceksen, he, veya Allah muhafaza bir kaza geçireceksen, yani her an ölebileceğin bir dünyada ben özgürüm, istediğimi yaparım demek kadar saçma bir şey yok. Onun için ne yapacağız? O ölüme hazırlıklı olacağız. Hatırlayacağız, düşüneceğiz. He, kabri, mahşeri, hesabı, kitabı, mahkeme-i kübrayı ve şu dünya hayatını da ona göre geçirmeye çalışacağız.